Evet, hoş geldiniz gençler. Bugün modelliğin 4 süvarisinin yüz analizini yapacağız. 4 silahşörü. Ian Somerhalder. Şimdi bu kardeşimiz abi o kadar çok istendi ki Allah kahretsin. O kadar uzun zamandır ve o kadar çok istendi ki bu kardeşimiz. Ya inanılmaz ya. Bu kadar istek olamaz yani bir kişiye. O yüzden direkt ilke koydum. Herkes hemen öncesinde tatmin olsun diye. Direkt ilke koydum. Hiç bekletmeyeceğim yani sizi. Sorun değil. Ama onun öncesinde videoyu beğen, yorum yap. Biliyorsun olayları carçurt. Hemen başlayalım. Cheekbone. Şimdi abi kendisinin şöyle söyleyeyim. Genel olarak kazandığı özelliği söyleyeceğim size. Yani harmoni de kaybedecek. Dimorphism ve Angularity de kazanıyor kendisi. Tamam mı? Birazcık da Feature'da. Yani harmonisi kötü olup sadece onlarda kazanması sayesinde aslında birazcık çekici olabiliyor. Öyle söyleyeyim. Şimdi inanılmaz kötü bir cheekbone to jaw ratio var. İnanılmaz kötü. Yani çenesi elmacık kemiğinden geniş. Bu çok kötü bir şey bu arada. Yani evet, çenenin geniş olması maskülen bir şey ama bu çok fazla. Yani bu ideali çok fazla kötü. Aynı şekilde temporal width. Temporali de yani aslında şöyle genişlikleri bir sorun yok aslında. Temporal width ile jaw. Kendisinin elmacık kemiği çok pasif. Yani öyle söyleyeyim. Çok pasif bir elmacık kemiği var. O yüzden çok yamuk bir surat gibi duruyor. Baksana şuna bak. Kum saati gibi duruyor yani suratı. Harbiden kötü. Philtrum to Pogonion iyi. İdeal. Total facial height to width. İşte yani elmacık kemiğinin pasifliğinden dolayı çok uzun gözüküyor suratı doğal olarak. Yani çok normal. Hatta sadece elmacık kemiğinden değil. Hairline'ı da çok yukarıda bu arada. Alnı da açık kendisinin normalden. O da kaybettiriyor. Zaten facial thirds'te göreceğiz. Hani o da sorun. Mid face ratio yine elmacık kemiği sorunu. Mid face'i çok uzun duruyor bu yüzden. Elmacık kemiği yüksekliği 64. Dudak burun oranı 1.32, idealin altında. Birazcık kalın bir burnu var. Veya dar bir dudağı var. İkisinden bir tanesi. Facial thirds dediğim gibi alnı açık. Bu alnı birazcık azalsa mid face'i de düzelir. Çenesi iyi ama. Lower face'i iyi. Eye separation ratio iyi, ideal. Eye spacing ideallerin çok altında. Aşırı yakın gözleri var yani. Göz mesafesi birbirine çok yakın. Gözleri geniş, bir de mesafesi yakın. Çok puan kaybedecek zaten buradan. Suratına baktığınız zaman ortada resmen daralan bir surat görüyorsunuz zaten dıştan da baktığınızda. Canthal tilt'ları yani işte idealin altında. Mouth spacing on lower third idealin üstünde. Philtrum to Pogonion'da sorun yoktu ama mouth spacing'i birazcık aşağıda durmuş. Harbiden baktığımızda birazcık aşağıda görebiliyoruz ağzını. Mid face ratio idealin üstünde. Yani göz mesafesinin yakınlığından dolayı tekrardan göz mesafesi yakın olduğu için idealin üstüne çıkmış. Ön çene açısı çok fazla. Yani 115 derece çok. Ipsilateral bu da idealin altında, göz mesafesi yakın olduğu için tekrardan çok yakın. 1.49 dudak oranı iyi iyi, bu iyi. Kaş düşüklüğü çok iyi. Bayağı iyi, bu bayağı iyi. Göz şekli çok iyi. Bayağı iyi göz şekli de. Geldik yan profile. Bir gerileme olduğunu görebiliyorsunuz. Yani bariz bir gerileme var kendisinde. Çene en azından, çene için söyleyeyim. Biraz daha önde olabilirmiş. Glabella convexity angle ideal. Total facial convexity ideal. Nasal angle ideal. Nasolabial angle ideal. Aa, bu arada idealin alt sınırında bu. Yani yakın alt sınıra. Ricketts line iyi ama bak buraya da yazdım ya. Çoğunlukla sebebi çene geriliği olduğu için. Çenesi geride olduğu için dudakları dolgun durmuş. Birazcık daha ileride olsa dudakları küçük kalabilir. Haberiniz olsun yani. S-line'da direkt alt dudak fail ve Birthstone line'da da alt dudak fail. Gonial angle ideal. Mandibular plane idealden fazla. Yani çene yönelimi aşağı doğru birazcık kendisinin. Nasofacial angle ideal. Nasomental angle ideal. Nasofrontal iyi, güzel. Zaten iyi özelliklerinden bir tanesi maskülen bir brow ridge'e sahip olması. Bayağı maskülen. Gayet iyi. Labiomental ideal. Nasal projection ideal. Nasal height to width ideal. Orbital vector iyi, güzel. Brow ridge ideal. Nasal dorsum angle idealin altında, birazcık dar bir burnu var. Ucu yani. Ucu için söylüyorum. Nasal height to width ratio side'dan 1.21 gayet iyi, gayet ideal. Güzel. Kaş eğrisi çok çatık. İnanılmaz çatık kaşları var. Yani 16-17 çok çatık abi. Bu idealden fazla. Gonial drop iyi. Chin drop %47 idealin altında bu. Biz buraya en az böyle bir 49-48 beklerdik idealin altında. Ramus to mandible idealin çok az üstünde. Normalde 0.73 3 sınır benim. Birazcık üstünde. Gıdı açısı idealin altında. Aslında bu niye idealin altında? Evet, gıdısı iyi fakat normalde çene yönelimi aşağı olanlarda çok daralan bir şey. Kendisinin çene yöneliminin aşağıda olduğunun bir başka kanıtı bu gıdı açısı. Yoksa hani geçişinde bir sorun yok. Gayet fit, angularity güzel ama çenesini aşağı yöneliminden dolayı kaybetmiş. Burada geldik sonuçlara. Dediğim gibi harmoni de kaybedecek. Yani 7.2 kaybedecek. Bu arada 7.2 hiç kötü bir şey değil yani. İyi bir skor. Angularity'si 8, Dimorphism'i 7.5, Other Features'ı da 7. Direkt olarak hak edilmiş skor kendisi için. Daha yüksek olma potansiyeli çok yüksek bu arada. Yani final skor 7.4 çok daha yüksek olabilir. Baya potansiyeli var yani o konuda. Sadece şunları yapması lazım. Çene açısını düzeltecek, çene gerilemesini düzeltecek. Bir de elmacık kemiği. Onu genişletmesi lazım. Bunları hallederse net 8'e kadar yolu var ya. Eminim yani. Eminim 8'e kadar yolu var. Şimdi Mandibular Angle Reduction Surgery veya Masseter Reduction. Bu ikisi şey, çenenin inanılmaz geniş olması, hatırlarsınız. İlk ölçüde çenesi %101 çıkmıştı. Yani çok geniş. Onu azaltmak için bu direkt olarak bizim mandibular'ın yan tarafındaki, hatta ramus tarafında masseter kısmında orası kas var, oradaki kas, çene kasınız. Onun reduction ile yapılıyor. Ya da mandibular angle reduction, ikisinden bir tanesi. Bu da şey, kemiği chisel'lıyorsunuz. İkisinden bir tanesi yani. Double jaw ilerletmek için, bir de cheekbone implant de elmacık kemikleri için tamamen gerekli. Geldik Sean O'Pry. Sean Opera. Bu da istenmişti benden. Araya sıkıştırdık. Let's go, başlayalım. Cheekbone to jaw width ideal, gayet iyi. Temporal idealin altında birazcık dar bir alnı var kendisinin. Elmacık kemiğine kıyasla söylüyorum bu arada. Philtrum to pogonion idealin üstünde, yani çok uzun alt çenesi. İnanılmaz uzun. Filtrumu kısa kalmış o yüzden. Çok uzun yani. Hatta sırf bu uzunluğundan dolayı göreceksiniz. Çok daralan bir jaw frontal angle'ı var. Göreceğiz. Total facial height to width ideal, gayet iyi. Mid face ratio iyi, güzel. Üst sınırı bu arada ama ideal. Elmacık kemiği yüksekliği gayet iyi. Dudak burun oranı ideal. Facial thirds. Burada mesela alın açıklığı biraz fazla kendisinin. Bu alnı düzelse şu iki oranda yükselir. Alnı birazcık açık sadece. Eye separation ratio kusursuz. Yani süper kusursuz. Eye spacing idealin üstünde. Yani göz mesafesi birbirinden birazcık ayrık kendisinin. Göz genişliği oranla. Bir tık ayrık gözleri var. Canthal tilt çok iyi, gayet iyi. Bayağı iyi yani. Hiç sorun yok. Mouth spacing on lower third. Bu zaten az önce söylediğim gibi çenesi çok uzun olduğu için filtrumu çok kısa görünüyor. Yani çok normal. Mid face ratio ideal. Birazcık uzuna kaçmış hatta ama ideal.
Güzel. Ön çene açısı dediğim gibi bakın 80 derece mesela. Dar bir açısı var. İdealin altında. İdeal, bu güzel. Dudak oranı iyi. Kaş üçlüğü çok iyi. Yani bu da çok iyi. Göz şekli idealden hatta fazla. Birazcık kısık yani. Hani gözleri o kadar kısık ki idealimden fazla benim. <laughs> Yani normalde sınırım 3.7, 3.74 çıkmış. Birazcık feminenleşmiş yani. Biraz feminen bir göz anlamına geliyor bu. Frankfurt ideal, güzel. Yan profili güzel kendisinin. Fena değil. Glabella convexity ideal. Total facial convexity ideal. Nasion ideal. Nasolabial idealin alt sınırı ama ideal. Güzel. Yani kendisi yan profilinde iyi iyi. Bayağı iyi. Yan profili çok iyi. Alt dudakta fail var. Alt dudak dolgunluk eksikliği. Gonial angle'ı iyi. Güzel. Mandibular plane ideal. Nasofacial güzel. Nasomental iyi. Nasofrontal. Şimdi burada yani evet iyi bir brow ridge'i var ama birazcık hani burnunun hump'ı diyoruz. Yani burnunun kemeri sayesinde daha da böyle çok, hata nerede? Dur bir sonraki açıda göstereyim. Ha. Labiomental de idealden fazla bu arada. Mesela şuraya baktığınız zaman sırf şu burun kemeri olduğu için sanki böyle çok böyle dar bir brow ridge geçişi varmış gibi gözüküyor. Bu kemeri ilginç bir şekilde kendisinin işine yaramış. Yani o görünümü vermiş. Brow ridge'inin çok baskın olduğuna dair. Nasal projection ideal. Nasal height to width güzel. Orbital vektör normal. Biraz daha iyi olabilirmiş harbiden. Yani alt göz desteği biraz daha iyi olabilirmiş. Brow inclination güzel. Nasal dorsum ideal. Side profile nasal height to width idealin altında. Kaş eğrisi iyi, güzel. Gonial drop güzel. Chin drop'u da güzel. Bayağı iyi. Aşağıda bayağı chin'i güzel. Ramus to mandible bayağı iyi. Bu da iyi. Neredeyse kusursuza yaklaşıyor farkındaysanız. Gıda açısı bu da idealin altında. Aynı ölçüyü almışlar ama gıda yani geçişi kötü olduğundan değil. Birazcık aşağıda olduğu için çenesi. Ya bu angle da kötü bu arada. Ya bu angle da bayağı kötü. Sırf ondan dolayı. Geldik sonuca. Çok iyi. Yani çok iyi. Sean O'Pry zaten bu videoda direkt öne çıkıyor yani baktığınız zaman. Çok iyi. 8.6 harmony score. Angularity'si 9. Dimorphism'i 8. Other Features'da 8.5. Yani çok iyi. Final score 8.5. Kendisi gayet güzel harmonik bir surata sahip. Geldik zayıf yönlere. Alın açıklığı söylemiştim. Hairline'ı birazcık yukarıda kendisinin. Burnunun kemeri var ama kemerini düzeltirse brow ridge'i falan filan. Yani burnu böyle bir tuhaf. Hani bazılarının burnu harmoniye etki eder ya. Kendisinde harmonik bir burnu var bu arada ilginç bir şekilde. Bunlar için ne yapılabilir? Rinoplasti burun için, saç ekimi için hairline düşürme, alın açıklığı ve çene implantı yapılabilir. Geldik modellerin prensine, Francisco Lachowski. Diğer bir adıyla Chico. Hemen başlayalım. Cheekbone to jaw width neredeyse kusursuz, çok iyi. Bayağı güzel. İdeal. Bu da güzel. Hatta kusursuza yakın. Total facial height güzel. Burada midface idealin altında. Midface'i birazcık uzun kendisinin. Elmacık kemiği yüksekliği gayet iyi. İdealin altında birazcık kalın ya da dar bir dudağı var. İlk şeylerinden bir tanesi kusur diyeyim yani. Çok feminen. Yani kendisini zaten videonun tamamını göreceksiniz. Çok feminen bir suratı var. Ya tamam çok çok değil ama yani yine de ideallerin üstünde feminenliğe sahip. Yüz bölünmeleri 33 33 33 eşit bölünmüş. Yani bu feminen bir şey. Biz normalde bunun işte çenenin en uzun olmasını bekleriz. Söylüyorum her zaman. Bayağı feminene kaçan facial curves'leri var. Eye separation ratio idealin üstünde. Bu arada bu feminen yine. Yani göz mesafesi kadınlarda bu ideal ama Erkeklerde değil. Kendisi yine idealin üstünde. Eye spacing güzel. Canthal tilt'ları çok iyi. Mouth spacing on lower third iyi. Mid face ratio iyi. Ön çene açısı dar yine. Sean O'Pry gibi dar bir ön çene açısı var. Birazcık daha geniş olabilirmiş. İyi, güzel bu alt sınırda. Bu da feminen mesela. İdealin üstünde. Kaş düşüklüğü 88 iyi. Göz şekli çok iyi. Bayağı iyi. Geldik side profile. Yani ön profili side'ından daha iyi. Bu %100 yani. Side profilinde yani hani bariz bir gerileme görebiliyoruz. Definition'lara bakma. Yani geçişlere, angularity'ye bakmana gerek yok. Ben prime'ına göre alacağım zaten angularity'yi ama yani çok feminen bir alın olduğunu ya da çenenin geride olduğunu zaten direkt görebiliyoruz. İdeal. Bu idealin üstünde birazcık maxilla gerilemesi var kendisinin. Yani çenesi geride olmasına rağmen açı gitmiş. Öyle düşün. Yani harbiden maxilla tarafında, özellikle upper maxilla dediğimiz yerde, paranasal deniliyor ona. Sıkıntısı var kendisinin. İdeal. Nasolabial ideal. Ricketts E-line fail. S-line alt dudak ucu ucuna yetmiş. Birthstone line'da da fail var direkt. Gonial angle. Feminen açı tekrardan. Mandibular plane idealden çok fazla. Yine yönelimi çok aşağı doğru. Nasofacial ideal. Nasomental ideal. Nasofrontal yine feminen açı, alın geçişi. Yani feminen abi. Belli. Belli. Labiomental idealden fazla bu. Çok yumuşak bir geçiş var. Hem alt dudaktan hem de çene gerilemesinden kaynaklı. Nasal projection ideal. %66 bu arada, orada çıkmamış ama ideal. Nasal height width ideal. Gayet iyi. Orbital vektör işte bu kötü. Gözaltı desteği kötü kendisinin. Yani direkt görebiliyorsunuz. Hani Sean O'Pry'da bir tık daha iyiydi bu. Ama bir tık iyiydi. Bu direkt olarak kötü örneği. Orbital vektörünün bayağı negatif yönelimli olduğunu görebiliyorsunuz. Bunu niye böyle yapmışım? <laughs> Bu böyle olmuş. Bir şey olmaz. Brow ridge inclination 10 derece bu arada. Görünmemiş ama alın bayağı feminen 10 derece. Nasal dorsum ideal. Nasal height to width ratio idealden fazla, uzunluğundan değil de projektiliği kısa kendisinin. Gonial drop %20 alt sınır. Direkt olarak alt sınırda. Yani yeteri kadar aşağıda değil gonial noktası. Chin drop iyi. O da aşağı yönelimdeki çenesi olduğundan dolayı bu arada. Ramus to mandible. İdealden çok fazla. Ramus'u çok uzun mandible'ına kıyasla. Ama Ramus da başlı başına uzun değil. Çünkü onu gördük gonial drop'ta. Yani alt sınırda olduğundan. O yüzden kendisi burnu da uzatmalı, çeneyi de uzatmalı ve yönelimini değiştirmesi lazım normalde. Bayağı çenede hamle yapılması lazım. Kaş eğrisi iyi. Gıdı açısı normal. Geldik sonuca. Overall harmony 7.8. Bunu en çok ön tarafta kazanıyor. Ön taraftaki harmonide kazanıyor çok fazla. Angularity 7. Prime'ına göre aldım. Dimorphism 5. Kesinlikle yani çok feminen abi. Çok feminen. 5 yani direkt. Çok çok feminen. Other features ama 8. Çok rahat 8'i var yani. Final skoru da 7 kendisinin. Direkt olarak dimorphism inanılmaz düşürüyor kendisini. Sırf o yüzden. Benim skala maskülen erkek skalası daha çok. Yani maskülenliğin önemi yüksek. Dimorfizmin önemi yüksek. O yüzden 7 alıyor. Hani siz şimdi çıplak gözle gördüğünüzde hoşunuza gidebilir belki ama benim skalamda cezası büyük yani feminen suratın, onu söyleyeyim. Öneriler. Abi öneriye bak. Adama liste <laughs> yani reçete yazdım amına koyayım. Bak, gözaltı desteği kötü, çene gerilemesi, maksilla projeksiyon eksikliği, kaş kemiği yetersizliği, ön profil dar çene açısı, kısa alt surat, bunlardan bahsettik. Bunların her biri için cevap. Infraorbital rim implant, gözaltı desteğini arttırmak için. Sliding genioplasty, bu çenenin ucunu arttırıyor. Bu çeneyi kaydıran bir şey. Tamamıyla değil ama çene ucunu öne taşınmasını sağlıyor. Bir de implant da yapılabilir. İkisinden bir tanesi. Ya implant ya da kaydırma işlemi. Le Fort 1 maxillary, direkt olarak maksilla projeksiyonu için. Direkt olarak maksillanın tamamını öne yukarı İstediğin yere taşımanı sağlıyor bu. Bayağı iyi bir ameliyat. Çok iyi yani Le Fort. Brow bone implant kesinlikle. Kaş kemiği yok kendisinde. Çene implantı. Bu ön profildeki için söylüyorum bu arada. Dar çene açısı için. Bir de mandibular vertical ramus osteotomy. Buna ne için söyledim? Ramus'ından bahsettim. Alt sınırda demiştik yani benim gonial drop. O alt sınırda olduğu için ama çok gerek yok alt sınır. Hani sonuçta ideal içerisinde. Çeneyi düzeltirse buna gerek kalmaz, öyle söyleyeyim. Yine harmonik suratı elde eder yani. Geldik bir diğeri. Yine çok istenen, inanılmaz istenen Matt Bomer. Aşırı istendi bu. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım abi. %94 gayet iyi. Kendisine direkt olarak göreceksiniz, ön profili ideal. Bayağı iyi. Ön profili gayet iyi. Philtrum to pogonion neredeyse kusursuz. Bu idealin üstünde birazcık suratı uzun. Zaten görebiliyorsunuz uzun bir surat olduğunu. Hairline kötü direkt. İdealden az. Uzun gözükmüş yani orta suratı. Dudak yetmezliğinden kendisinin. Üst dudağı çok yetersiz. Direkt olarak dudak dolgunluğunda zaten bir yetersizliği var. İnce dudakları var. Ama üst dudağı yetersiz kalmış o yüzden. Yani yoksa genişliğinde bir problem yok. Elmacık kemiği yüksekliği gayet iyi. Dudak burun oranı ideal. Dediğim gibi hairline'ı çok kötü olduğu için bu açılardan lower third ideal ama mid'i direkt olarak batırmış yani. Separation ratio güzel. Spacing ideal. Canthal tilt'lar gayet iyi. Süper yani. Çok güzel. Bunun %34 olması tekrardan üst dudakla alakalı. Üst dudağının yetersiz olmasından dolayı. Mid face ratio ideal. Ön çene açısı gayet iyi. Ipsilateral ideal. Dudak oranı söylediğim gibi ince dudakları var, 1.17. Kaş küçüklüğü çok iyi. Göz şekli çok iyi. Geldik yan profili ama ha. Yani Chico gibi kendisi. Chico'dan bir tık daha iyi ama. Hani o kesin. Bir tık daha maskülen hali diyebiliriz yani Chico'dan. Yan profili kendisinin de kötü. Çene gerilemesi bariz. Hatta brow ridge'i de çok kötü. Mesela ha ne yaptık geçen? Hernan Drago'yu yaptık değil mi? Mesela ben geçen ne demiştim? Normalde tepsileşen surat iyi değildir demiştim değil mi? Ama Hernan Drago'nun side profiline baktığınız zaman aşırı projekte olduğu için suratı hiçbir şekilde göze batmıyordu. Benim bahsettiğim kötü tepsi surat şekli işte bu. Yani Hernan Drago nadir durumlarda kendisi çok projekte olduğu için. Üst maksilla geriliği var bariz bir şekilde. Nasal angle ideal. Nasolabial angle feminen burun. Ya bayağı feminen burun kalkıklığı var. 111 derece. Ricketts line direkt yetersiz dudak assessment'ları. Yani burada hiç söylemeye bile gerek yok. Gonial angle idealin üst sınırı. Mandibular plane idealin üstünde direkt olarak yönelimin aşağıda olduğunu görebiliyoruz. Nasofrontal idealin altında. Nasomental açı ideal. Nasofrontal yani direkt feminen yani alın geçişi çok belli. Labiomental çok kötü. Bayağı kötü. Hem dudaktan hem de çeneden kaybettiği için 140 olmuş derecesi, çok kötü. Nasal projection idealin çok az üstünde. Nasal height width mesela ön profilden iyi yani mesela baktığınız zaman. Orbital vektörü iyi. Kötü değil, güzel. Brow ridge inclination feminen direkt. Bu da fail'lardan bir tanesi. Söylemiştik. Nasal dorsum angle ideal. Nasal height width ratio side idealin alt sınırı. Kaş eğrisi çok iyi. Gayet güzel. Gonial drop'u iyi, güzel. İdeal %30. Chin drop'u %59. Yani bu da üst sınır bu arada. Üst sınıra yaklaşmış. Yani normalde bu kadar aşağıda olması da kötü. Üst sınıra yaklaşmış. O da ne demiştik zaten? Açının birazcık genişlemesi ve yöneliminin aşağı doğru olmasından kaynaklı. Ramus to mandible güzel. Gıda açısı idealin üst sınırında direkt olarak geçişi. Geldik sonuçlara. Overall harmony ön profil çok kazandırdı. Yani ön profil side'dan çok ön profili çok kazandırdı. 8.2 çok iyi bir ön profili var. Gayet iyi bir ön profili var kendisinin. Kompakt bir suratı var. Onu görebiliyor. Bu kesin yani. Angularity'si 7.5. Side profilini alma bu arada angularity olarak. Prime'ından bahsediyoruz. Dimorphism'i 7.
Feminen feature'ları var söylediğim gibi. Ama daha maskülen Chico'dan bu bariz. Other features'da 8. Kendisi final skor olarak 7.6 alıyor. Gayet iyi. Gayet güzel. Geldik önerilere. Öneri olarak kötü kaş kemiği söyledik. Yetersiz dudak dolgunluğu ve çene maksilla projeksiyon eksikliği, bunları söyledik. Brow bone implant, filler dudaklar için, Le Fort yine maksillary için, sliding genioplasty. Bu da aynı şekilde çenenin projekteliği ile alakalı. Biraz daha projekte olabilir kendisinin. Ve geldik tabloya. Direkt Sean O'Pry oturdu. Yani abi adama bakar mısın ya? Çok iyi abi, çok iyi. Sonra geldik buraya. Matt Bomer burada. Ian Somerhalder burada. Ve Chico da burada. Listemize oturdular. Gayet güzel. Tam olarak yerlerine cuk diye oturdular abi. Çok feminen. Maskülenlik ve angularity'den kazanmış. Yan profilden kaybetti. Birkaç tane unsuru var sadece kaybettiği ama genel olarak en estetik surat bu yani. Bu dört silahşörün içerisindeki en estetik olan Sean O'Pry yani. Daha maskülen, daha estetik, daha güzel angularity. Çok bariz yani bu. Çok daha kompakt bir surat olduğu çok belli. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim derdim ama buraya kadar izleyenler için ekstra bir şey daha söyleyeceğim. Bunu eklemek zorundaydım. Çok fazla Richard Ramirez ile ilgili çok fazla istek geldi. Bunu sadece videonun sonuna kadar izleyenler için yapacağım. Yani izleyenler görür sadece, çok da umurumda değil. Ayrı bir video yapmayacağım. Kendisi inanılmaz bir harmoni skoru aldı. 9. 9 harmoni skoru var. Tek kaybettiği, yani en çok kaybettiği yer feature kısmında sadece cildi ve kaş çatıklığından kaybediyor. Yani çok kaybediyor onlardan. Sadece o ikisinden kaybediyor. Cildi birazcık kötü. Ama onun dışında inanılmaz harmonik. Angularity'si çok iyi. Dimorfizmi bayağı yüksek. Maskülen özellikleri çok. Yani yan profile falan baktığınızda bile ya çok iyi yani. Çok iyi. Çok projekte. Gayet güzel. Kendisi direkt olarak benim skalamda 8.6 aldı. Çok güzel, çok yüksek. Ama bu analizi sadece videonun sonuna kadar izleyenler bilecek. Bunu ben tabloya koyacağım. Sonradan izleyen lan bu ne ara yaptı falan diyecek ama siz bileceksiniz. Haberiniz olsun. Evet. Gençler, izlediğiniz için teşekkür ederim. Siz de kendi analizinizin yapılmasını istiyorsanız biliyorsunuz ne yapacağınızı, aşağıda link bırakıyorum. Videoyu beğen, beğendiysen bile beğendim yaz. Görüşlerini belirt. Ne tarz videolar istiyorsun yaz. Teşekkür ederim tekrar izlediğiniz için. Hoşça kalın abi.